Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Prenses Lola. Evimize hoş geldin Prenses Lola. Oy benim kızlarım ne kadar güzeller. Arkadaşlar şekerler var her yerinde. Hatta diğer kızımızı da çağıralım. Yeni prenses geliyor. Kalpli bir prenses. Adı da Love. Sevgi. Prenses Lola kıyafetin, saçların harika. Hadi sana bir de yüz boyası yapalım. Ay yeni bir hediye mi var orada? Ay Lola'ya ne yakışır? Her şey yakışır bence. Bence bu çok yakıştı arkadaşlar. Saçlarının güzelliğine bakın tekrar. Sana bir gökkuşağı makyajı bence. Saçının pembesiyle çok uyumlu olursun. Açık pembişte bir ruj. Saçınla aynı renk. Ee, bakayım. Bu çok yakıştı ama çok fazla. Şu minik kalp bence daha uygun oldu. Evet, sıra gözlerinde. Şeker kıza mor kirpikler ya da pembiş deneyelim. Oo, şeker kız çok tatlı oldun. Şu gökkuşağı daha mı çok yakıştı ne? <gasps> Bayıldım. İnanılmaz tatlış bir kız. Çok beğendim. Kızlar bu ne? Oje gelmiş. İnanılmaz. Hadi pembişim sen de deneyelim. Otur bakalım. Ay çok heyecanlandım. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Sırayla süreceğiz değil mi? Bir dakika. Aa, desenler de var. Bakar mısınız? Çok güzel. Ama bunlar açık değil. Bir dakika. Şimdi şu benekleri renkli yapabiliyor muyum? Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Ya hepsi açık ol değil ama ben buna çok üzüldüm şu anda. Yüzük de takabiliyoruz. İnanılmaz. Aa çok beğendim. Hadi tek tek yapalım bu kızın tırnaklarını, bir dakika. Şimdi onu o renk yaptık. Bunu da ee, taşlı mı yapsak? Evet, üstüne de ne renk oje? Böyle olsun bu tırnağı da. Aa ne kadar çok seçeneğimiz var. Sıradaki tırnak.
Seni de beyaz yapalım ama üzerine noktacıklar koyalım. Ya da şey koyalım. Ee, örümcek ağı. Ya da şöyle. Aa, bu da çok güzel oldu. Sıradaki tırnak. Arkadaşlar çok beğendim. Seni de siyaha boyayacağım ama üzerine çok güzel renkli bir taş koyacağım. Nasıl oldu? Elmas şeklinde. Kalpli elmas şeklinde. Sıradaki. Hmm. Ay bunların hepsi kapalı ama ya. Kelebek. Gül. Birazcık da desen olsun üstünde ama. Bulutlu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok beğendim kuzucuğum. Şeker kız. Gerçekten bence çok yakışmıştır. Neredesin kız? Ay çok güzel. Sana da yapalım mı? Sen nesin? Sen ne prensesisin? Şimşek mi? Öyle gibi arkadaşlar. Gel seni bir banyo yaptıralım. Oh, rahat et şöyle mis gibi. Etraf birazcık kirli ama ben toparlıyorum arkadaşlar. Bu kızların şarkı söyledikleri bir yer yok muydu sanki? Ben orayı da çok seviyordum. Geçelim birazcık. Aa, ilerlemek istiyorum. Ha. Aa, bu neydi? Ben bunu hatırlamıyorum. Balık. Japon balığı çok güzel. Bu neydi? Ha, bu para toplama yeriydi. Tamam tamam hatırladım şimdi. Neyse. Biraz toplayalım, geri inelim. Çok güzel ya. Her şey pırıl pırıl. Hep sihirli duruyor her şey. Ay umarım düşmezsin fıstığım. Arkada çok güzel rujlar falan var. Aynalar var. Ay olamaz. Kuzucuk özür dilerim. Çok güzel gidiyordun aslında. Ama olsun. Önemli değil. Zaten para lazım değildi şu anda. Ay şuradaki kekler de harika görünüyor. Aa, yeni gelmiş bunlar. Kaşık kaşık çilek rüyası. Aşırı güzel. Şu yaban mersininden de almak istedim arkadaşlar. Çok severim yaban mersini ve böğürtlen. Nasıl yiyor kaşık kaşık. Afiyet olsun kuzucuk. Peynirli salata. Ha, harika yemekler var. Ay böcekli var, gözlü var. Çok korkunç. Böcekli dondurma. Şey dondurma değil, ne bu? Jöle. Bubble tea.
Beğendin mi? Aha, yanaklara bakın. Her yer baloncuk. Patlatabiliyorum onları. Çok güzel. Dondurma. Harika bir dondurma daha. Yine bir jöle mi iksire benziyor. Bu ne? Ah! Kurbağaya dönüştü prenses. Olamaz. Bu bir iksirmiş. Cadının iksiri olmalı. Tekrar prensese dönüş. Neyse ki çok korktum. Aa, çok eğlenceliymiş burası da. Ben bunu bilmiyordum. Oturup çay iç hadi o yemeklerin üstüne bari. Arkadaşlar bir tane oyun oynayayım da belki bir şey kazanırız yahu. Ne dersiniz? Hmm, burada kıyafet, oje falan da var ama ben oyun oynamak istiyorum. Hediye kazanabilir miyim acaba? Hangi kızla oynasak? Bütün kızlarımıza birbirinden şirin nasıl karar vereceğim ben şimdi bu prenseslerin arasından seçeceğim. Robot Elsa'ya benziyor. Hadi Elsa ile olsun bakalım. Bir hediye gelir mi ki arkadaşlar, ne dersiniz? Fıstığım, hediye kadar gidebilir misin acaba sen? Bilemiyorum ki. Deneyelim bakalım. Biraz yolumuz uzun ama. Ben buraları belki hızlandırırım arkadaş. Eyvah, düştük. Tüh ya. Ben hızlandırarak oynayayım, hediyeyi alırsam eğer en sonunda görürsünüz arkadaşlar. Hadi fıstığım, az kaldı. Arkadaşlar yetişmek üzereyiz. Çok az kaldı. Heyecanlıyım. Yeni hediye var mıdır sizce? Umarım vardır. Bu kadar yolu boşuna gelmek istemem çünkü. Lütfen. Lütfen Prenses Elsa. Lütfen bir hediye olsun. Yetişmek üzereyiz, yetişmek üzereyiz. Hadi, hadi. Çok az kaldı. Yetiştim. Yetiştim. Hediye var mı? Galiba hediye yok. Olamaz. Var mı? Evet, harika bir şarkı söyleme yeri var. Elsa'cığım, ilk senin söylemeni isterim. Oo, kuşlar geliyor sesinin güzelliğini. Tavşanlar ve ceylanlar geliyor.
Bak sen de burada sallan. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bir dinleyin. Tam bir prenses sesi. Stormmuş bu, fırtına. Ya kızlarımın evi çok güzel arkadaşlar. Gel sana da oje sürelim hadi bakalım. Tırnak yapalım. Taş koyalım tırnaklarına, bir de yüzük. Aa, eline dövme de yapabiliyoruz. Bir dakika. Ama bunların hepsi kapalıymış ya. Ne yapabiliyoruz? Şunu yapalım o zaman. Kına. Kına yaptık ellerine arkadaşlar. Yüzük seçelim onun için bir tane. Şu çok güzelmiş. Yüzük parmağına. Hmm, çok az seçeneğimiz var ama ya. Neyse tırnaklara geçelim şimdi. Bu nasıl? Hayır, bu çok sarı. Beğenmedim. Prenseslere aslında simli oje yakışır. Bu bunun bile daha çok ojesi var kızlar. Hiç beğenmedim. Çok azıcık ojeniz var. Şu açık rengi sürelim bari. Dur bakayım. Bu mu güzel? Bunu silelim. Şunu deneyelim bir de. Bu daha güzel sanki. Bu olsun bu. Tamam. Üstüne de taş. Bu olabilir. Bu da çok güzel. Kalp olsun. Hepsinin aynısını yapacağım arkadaşlar. Taşımız da kalpti zaten. Çok güzel. Üst elindeki kınaya bayıldım. Arkadaşlar kınası çok güzel oldu. Ne kadar güzel tırnakları var. Ama birazcık uzun arkadaşlar. Siz bu kadar uzun tırnak yapmayın. İçine mikrop birikir. Her gün temizlemek aşırı zor olmalı. Aa, yanlış taş koyduk buna. Dur dur. Şu olacak. Tamam. Şimdi bir tane daha taş. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu prensesimizin de elleri hazır. Çok yakıştı prensesim. Harika. Çok güzel oldu. Bize birazcık arp çalar mısın? Robot, sen yemek yiyebiliyor musun? Pijamayla geziyor. Bu kız niye pijamayla geziyor arkadaşlar?
Bu kızın üstünü değiştirelim. Pijamayla gezmesin. Ejderhayla oyun oynuyor. Gel senin üstünü değiştirelim kuzucuk. Hmm, şuradan kıyafet değiştireceğiz. Bizim tatlışımız nerede? Bu değil mi? Evet, tam olarak bu kız. Elbiselerden yeni var mı? Yeni elbisemiz. Var tabii ki. Yo, bunlar yeni değildi. Ama benim param yok diye mi alamadım acaba? Etek ve üst bakalım. Aa, bak bu etek çok güzel. Bu eteğe bayıldım. Bakalım üstüne ne giydirebiliriz sana? Kalpli şu çok yakışır bence. Ne dersin? O güzelmiş. Hmm, ya da başka ne giydirebiliriz? Şu simsiyah giydirsek daha mı güzel olur sanki? Bence harika oldu. Sadece tacını değiştireceğim. Aa, bak bu çok yakıştı. Tam robota göre. Beğendim ben bunu arkadaşlar. Ayakkabı bakalım bir de. Ayakkabı zaten bu. Yo, bu değilmiş. Bu çok güzelmiş. Tam ayakkabı da bu olsun. Ben seçtim arkadaşlar kızımızın kıyafetlerini. Sadece şey hoşuma gitmedi. Ee, makyajı hoşuma gitmemişti. Nerede bizim o kız? Nereye gitti yahu? Fıstık nereye gittin hemen iki dakika içinde ya? Robot prenses. Aa, kitap mı okumak istedin? Kitap okuyor arkadaşlar. Arkadaşları da toplandı. Aa, sihirli ve büyülü bir kitap olmalı. Çok harika bir masal. Bayıldım masala. Çok güzeldi. Elsa da okusa ya. Ocean. Okyanus demek. Bakalım sen ne okuyacaksın bize? Okyanusla ilgili bir masal oku bence. Aa, bu da aynısını okuyor. Ejderhalı bir masal. Hmm, demek ki bu hikayeyi seviyorlar. Tamam. Senin makyajını değiştirecektik kuzucuk. Gel. Şu yüzünü temizleyelim bir önce. Yüzünü temizlesen ya. Temizlenmiyor mu orada? Tamam, ben sana yardımcı olacağım şimdi eğer orada temizlenmiyorsa. Hayır, silemedi. Silemedi, silemedi, olamaz. Tamam, ben sana yardım edeceğim, gel.
Hadi sil bakalım yüzünü burada bir güzel. İyice temizle. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Sen mavi bir kız olduğun için mavi desenlerini biraz daha fazla öne çıkartalım. Böyle minik minik taşlar olsun gözünün üstünde. Bak bakalım beğenecek misin? Aa, göz damlalarını sevmedim arkadaşlar. Ağlıyor gibi duruyor. Beğenmedim onu. Böyle hafif sim mi yapsak? Çok minnoş. Bu da olabilir. Şunu da deneyebiliriz. Pembiş yanaklar. Evet, zaten çok beyazdı. Pembiş yanaklar yakışacaktır. Rujunu biraz daha koyu yapabiliriz. Bir de şöyle minik pırıltılar olabilir mi? Ne dersiniz?
Ah.
Minik bir kelebek.
Ah.
Bu da bir gökkuşağı.
Ah.
Şunu deneyeceğim. Aa, bu çok yakıştı. Bu olsun. Ay, kirpiklerinde tüyler var. Çok yakıştı. Bayıldım. Makyajını çok beğendim. Arkadaşlar, ben prensesleri çok özlemiştim ve çok güzel güzeldi bu bölümleri de. Çok resmen bir kurbağaya dönüştü.
Watukan Rubna Pirakiribo.
Harika masallar anlattılar birbirlerine. Çok eğlendim. Eğer siz de benim gibi eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma da beğeni atın.
Joe, Ewa Krikapus.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Awajo, Ewa Pink.
Bay bay. Sohbet ediyorlar bakın.
Oh.
Büyülü bir sohbet bu. Ay, o ne öyle? Daha neler?
Awajo, Ewa Krikapus.
Çok komikti.